Hepinize merhaba arkadaşlar.
Başlattın mı?
Bugün yine de arkadaşımın kanalını bu sefer videolarını eleştireceğim yani. Eleştirme şey değil yani, böyle kötüleme gibi bir şey değil.
Evet. Yani o 10 üzerinden puan.
Ya böyle doğruların yanındaki yanlışları sökmek gibi bir şey ya da kendi. Tam ilk önce popülerden mi başlayak?
Bence popüler videolardan başlayalım.
Neymiş? Evet, o bu.
En popüler en popüler Kanka bunun kalitesi acayip kötü.
Şimdi buradaki bir tık ben bunu izlediğim için
Bunun kalitesi acayip kötü. Ama çok fazla izlendi bu video. En çok izlenenlerden.
yani çünkü ilk videolar genellikle iyi izleniyor. Mesela benim ilk videom bunun iki katı falan, 80.
Kanka bir çıksan oradan. Şey göstereceğim sana. Dur. Bunu da bir araştırıyorum işte. Bunu kendi Roblox'tan şey yap. Roblox'un kendi şeyi vardı. Sonradan OBS'i kullandım.
Ha, bunu ben biliyorum.
Bu arada, kanal açacak olanlar varsa OBS'i öneriyorum. OBS güzel. Tabii biraz ses.
Ama Nvidia anakartınız varsa Alt Z yapın ve bu. Çünkü ben şu an onu kullanıyorum ve kalitesi falan 4K falan.
Aa, aga Bu çok kötü bak. Bir de son videomu açsana. Onun kalitesi de biraz kötü. Ama şey, son videomda
Ben hiçbir şey yapmadım, kendisi çıktı ha daha önce.
40 36. Stardew Valley bak birinci bölüm. Serim de var. Şöyle iyi yani.
Bu ne oyunu ki?
Stardew Valley kanka bu çiftlik oyunu.
He.
Ama sesim çok kötü çıkıyor. Çünkü mikrofonu ağzıma soktum ben.
Yok yok, henüz açma, sabırlı ol. Hoş buradan vuralım. Bu bizi tedavi edecek.
Bilgi falan veriyorum ben.
Saçımız çok kötü bu arada.
Bu da böyle.
Çok kötü sesim çıkıyor son videolarda.
Şu Arsenal'ı.
Canlı yayınlara bakıyorum.
Aga bak, bunda kalite iyi daha öncekisine göre iyiydi.
Sesim hiç Bunda sesim hiç çıkmıyor Ali. Hiç çıkmıyor bunda sesim. Benim mikrofona ihtiyacım var.
Çık. Benim mikrofonum iyi. Kulaklık mikrofon. Kanka bu kadar uzun neden yaptın ya?
Benimki de kulak. Ne bileyim abi. Uzun oldu. Edit de yapmıyorum ki. Sana da atamıyorum editi. Edit yapmak için oynadım. Kardeşimin karakterinde kaldı bir de biliyor musun? Ben iki videodur kardeşimin karakteriyle oynadım. İlk iki videoyu full. Full kardeşimin karakteri.
Okey. Tamam, canlılar bakalım. Sen topluluk sekmesi hala nasıl açık ya? Bende açık olmayan şey.
Canlılarda onu boş ver. Onu ben yanlışlıkla açtım. Hiçbir şey yok videoda. 10 saniyelik bir şey. Roblox oynuyoruz yazdım. Tek başıma oynuyorum. Hiç kişi bile chat'e de gelmedi.
He. Oğlum bu ne? Bu Roblox bile değil.
Ya ne yapayım abi? Bu arada seninle bir ara şey Roblox açalım. Ben böyle yanlışlıkla açtım bunu biliyor musun? Sonradan fark ediyorum ben yayını açtım.
Neden silmedin?
Sonradan ne bileyim silmeyi unuttum.
Bir de adı bile koymuşsun. Adı bile koymuşsun. Kapak fotoğrafı bile koymuşsun.
Ben sileyim o videoyu.
O videoyu bu videodan görebileceğiniz sadece şu an.
Aynen. 3, 2, 1 gidiyor.
Ama bu ne, kendi izlerken kendi izlerken kendi izliyorsun.
13 Altı görüntülenme. 6 görüntülenme. Bunu nasıl sileceğiz bunu lan?
Gizli diyeceksin kanka. Hayır, yine burada canlı yayın ayarları da.
Güzel. Kartlar martlar bunu nasıl kapatacağız lan?
Kanka oyun kasıyormuş.
Analiz, düzenle,
Bu ne?
analiz, geliştirme.
Kanka bu ara bayağı kasıyor.
Evet, neyse.
Oğlum neden Recep İvedik'e dönüştüm birden? Ankara Messi diyor. Oğlum Ankara Messi diyor. Recep İvedik oyununa girmiş dayı.
<laughs> Arkada Ankara Messi, Garı Messi, Ankara Messi, Garı Messi diyor ya.
Evet.
Özelleştirme. Lan nereden kapatıyorduk? <laughs>
Arkanı dönmüş müsün burada?
Topluluk. Ya ben bunu nasıl sileceğim?
Ya kanal sağ.
Ankara Messi, Garı Messi, Ankara. Orada Samet Karataş da var oyunda.
Evet. Kanka bu ne?
Reklam yapıyor. Bu ne?
Hayır, biz nereye geldik?
Sen nereye girdin Ali? O benim videom değil ki.
Beyaz kurt. Çöp.
Adam milletin videosunu da gösteriyor arkadaşlar size. Hani benim kanala eleştirecektik. Ali sonra senin
Senin kanalda yapacak bir şey yok ki görülecek.
kanala şey eleştir. Şimdi senin kanalına eleştirelim.
Benimkisi zaten var.
Benim Hayır, ben eleştireceğim ama. Benim şeyi izle.
O da farklı bir videoda olsun artık ya.
Oğlum kaç dakika oldu ki şimdi?
Şu an bir dakikayı aşmıştır. Ben girip bu.
Kanka gel hadi. Senin kanalı da bir eleştireyim ben.
Bekle, stop. Bakın şu an bu oluşan video. Aha. Şu an kendimizi izlemeye çalışamıyoruz.
Kanka beni izlesene sen de. Ben senin kanalı da bir eleştireyim.
Tamam. Ama aşırı uzun sürecek ya.
Oha.
Benim zaten var şurada kendi kanalımı eleştirdim bak, videolar tepki diye.
Hayır hayır. Senin videolar. Hangi video lan?
Ya bro, adam da görmüyor ya bunu. Ben.
Ben senin videolarını izlemiyorum ki.
Adam da beyaz tema açık dayı.
Ne yapayım lan, nasıl onu siyah temaya çevireceğim?
<laughs> Boşver, ben de bilmiyorum dayı.
Lan nasıl yaptın o zaman? Neyse. Arkadaşlar şimdi videolara bakılırsa adam oyuncaklarını çekmiş.
Harbi bilmiyorum.
Sonra arka planında Minecraft evi teması var.
Gerçi bu kanalda Odun Miraç.
Doğru bir şey.
Arkadaşının adı Odun Miraç.
Evet doğru. Arka planım böyle. O da senin arkadaşın, tek benim.
Burada çok yanlış bir şeyler dönüyor galiba.
Ha, yok kanka, orada animasyon bozuluyor, karakter yavaşlıyor bir garip grup.
Neyse evet bakalım canlı yayınlar. Evet burada bir dilenme canlı yayını görüyoruz. Dilenmiş. Burada da saç saklambaç tipi.
Ne dilenmesi kardeş?
Ne yapayım oğlum? Abone olun please yazmışsın.
Orada yani istiyorsanız lütfen.
Evet adam kaliteli CS2 videosu çekmiş.
Popülerlere tıkla.
Kalite. Dur bakayım nereden bakılıyor mu? Ha, popüler.
Şimdi buradan müzikleri boş ver.
Aşağıdan bak. Aynen.
Oha CS bayağı. Bas CS'ye.
Bu. Bakalım. Aynen. Şöyle bakacağız. 34. dakikasına kadar izlemişim, hemen bakayım. Of tiplere bak. Ben. <laughs> Adam kalite. Ben edit yapmıyorum. O full edit yapıyor. Ama burada konuşmamış yani nedense.
Ha burada şey öyle sadece yazıyla.
Mantıklı. Evet gidiyor. Gidiyor. Devam edelim. Mermi adam.
Hayır, mermi orada, adam orada. Arasındaki farkı göstermeye çalıştım orada.
Mermi adam. Ben de mermi adam diye anladım biliyor musun?
Oğlum düşünsene mermi ama yüzü var. Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Oğlum izle zaten video 3 dakikanı ayır hayatından.
Lan Ezvin. Ne kadar da yaratıcı bir şey. Wii. E bu komedi videosu olmuş kanka.
Evet zaten o amaçla yaptım.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? He?
Zaten o amaçla yaptım kanka. Bak. Bura aşırı komik.
Bomba uçuyor ama bu.
Vites 1, vites ne, vites R.
Ne? <laughs> Ufak çaplı sevinç. Bence çok ufak çaplı bir sevinç değil mi Ali?
Hı hı. Bir de büyük çaplıyı düşün. Bak ben burada bomba geliyor. Bomba atıyorum. Adam sonra yanlışlıkla mermi şeyi atıyor. Ben bunu el bombası sanarak basıyorum. Bak. İzle beni, burada çok iyi oynuyorum.
<laughs> Aynen kardeşim, adam yanında şey mermi tam yanından gidiyor. Ali oyun acayip gerçekçi. Kanka tavuk yok muydu ya oyunda?
<gasps> Tavuklar mı silindi lan?
Bu arada tavuğa molotof atınca kızarmış tavuk oluyormuş. Öyle diyorlar. CS2'de öyle oluyor diyorlar. Çakla. Ezvin.
Pom.
Aynen kardeşim, pompalıyı biz vurursun oradan. Pompalıyla bizi vurursun oradan.
Sıfır hasar veriyorum ya bir de.
Sıfır hasar ver hiç hasar veremeyince Ali'nin ufak çaplı kaçış şekli.
Orada anlıyorum, vuramayacağım ama yine de vurayım.
Klik klik klik. Oy oy, öf ne güzel HS, öf ne güzel HS. Win. <laughs> 128 metre molotof. Üf, şeye bak. Duran adama ben
Bu aynı klip değil ya.
aynı
Aynı kaçışı yapmışım.
o güzel. Ali. <laughs> Ali. Evet. Arkadaşlar başlık koymaya üşenince Ali.
Burada okulda da arkadaşımla çözüm okulu.
Dur bakayım, TRLOWZİN diyelim. Bu ne? Mistik video.
En mistik video.
Ben bunu ilk izlediğimde hiçbir şey anlamamıştım.
Bak şimdi burada müzik var. Among Us var sonra. Among Us jumpscare atıyor birden sonra. Jumpscare attıktan sonra Hennessy'yi çalıyor. Sonra ise bizi Minecraft Miraç dünyasına atıyor. Sonra mistik şeyler oluyor da oluyor, oluyor da oluyor.
Bu saldırı mı?
Burada Cayır Pang 2077. Burada Miraç ya, bunu ben demiyorum.
Bro. Ben onu sen diyorsun sandım. Kanka o zaman
Ben onu daha önce bak o tam o an olmadan önce 10 dakika önce ben tam yazmıştım. Demiştim ona kılıç yapmıştım, demir kılıç.
kanka bir şey diyeceğim. O zaman neye işe yarayacaksın? Ne işe de değil, neye işe? Baktı, bastı.
Bas.
Bir Miraç atasözü der ki
Hayır direkt başlat videoyu, dönen yumurta var.
bir Miraç der ki değişimde yapalım.
Dönen dünya yumurta.
Olsun Miraç. Bugünlük bu kadar mistiklik yeter. Herkese bye bye. Evet şimdi dur bakalım. Tekrar girelim kanalına. Şimdi evet ödevleri de yapıyor. Ödevlerini de Ali bize atıyor.
Bu arada bu map kitabı ha. Yok bu çözüm kitabı.
Selin ödevini yapmak için tam odasına gitti ki annesi yemeğe çağırdı. Yemekten kalkıp
Ha, başlat kanka videoyu başlat, zoom yapıyor daha iyi okursun.
misafir geldi. Bir süre sonra tam misafirler uğurluyordu ki ya ben okuyordum onu.
Tamam, tamam en baştan başla, senin ödevini yapmak için tam odasına girmiş.
Misafir geldi. Bir süre Sonra tam misafirleri uğurluyordu ki elektrik kesildi.
Gitti.
Gitti ve Selim ödevini yapamadan sabah okula gitti. Gitti.
Bunu bir de yapmışlar. Yazmışlar hiç utanmadan.
Selim'in ödevi yapamaması aşağıdakilerden demek ki aşağıda kalmış.
Kanka aşağıya kaydır, aşağı tuşuna. Ok tuşuna basarak aşağı.
Hangisine örnektir?
Bahane. Ben ne olmaz.
Sıfır bilgili Peki sarı. Bu benim kanalımda yayınladığım bir tane videoda söylemiştim. Yakında geliyor bu video. Sana seslen.
Evet ama böyle bir kaza anı yok. Ben o kazanı sonradan yaptım.
Are you real?
Bak.
Bu arada ben bunu en çok sevdiğim şey neydi? Short videosu şu. Bir saniye shortslara bakalım. En sevdiğim short videosu şu. Nerede o? Bak ilk videosu. Ne Volvo, ne Mercedes, ne de Supra. Bir İstanbul beyefendisi gibi. Bir İstanbul bey.
Alo. Oğlum sağlaştırılmışken seni duyuyorum ya. Harbi daha önce duydum sağırlaştırmışken kendisini. Tamam kanka, tamam, devam et, devam et.
Neyse arkadaşlar.
Mouse birden ses dışarıya gitti, bütün ev seni duydu aga.
Roger Paradise.
Benim telefonum hızlı yani. Yüklemesi 9 saat alıyor. Tabii ben burayı kestim.
Yürümü görmedi kendimi bilemiyorum. Amacımın gözümün amacım var amacım gördüm barışta yaramıyor.
Rüyalardan mı? Bazı sistemi kadro kovunun çıktı emarı bir şey dese
Arkadaşlar nasıl?
yani forvet, defans,
Defans.
Defans.
Defans. Hello Morç. Tarık Kedi. Del Sol. O ne demek?
Orta saha.
Hak
Kaleci.
Forvet.
Orta saha. Defans.
Icardi.
Defans.
TRLOWZİN Striker. Sen neysin?
Forvet. Ben neyim?
Middlefield.
Orta sahayım, birazcık bil İngilizce.
Adam 16 tipi beğenmemiş. Ben çünkü çok main var, güçlü karakter. Sen bunu oynuyor musun lan Valorant?
Hayır, bu arkadaşım yaptı.
Adam abi diyor.
Agam derken benden kastediyor.
Kanka bu karakter var ya.
Biliyorum kanka, o kadar da Valorant bilmiyor değilim. Reyna en güçlü karakteri, anladık.
Bu karakter Türk.
<clears throat>
Ciddiyim bu arada. Ben 10 üzerinden 6 biraz güçsüz. Agam 10 üzerinden 8 8 5 vermiş, tipi sevmiş. Agam dedi sen mi oluyorsun?
Reyna'dan fazla vermişim.
Agam dedi sen mi oluyorsun?
Hayır. Agam ben oluyorum. Ben ise Emir oluyor.
Tamam. Ben 10 üzerinden 7,5 güçlü ama biraz daha güçlendirilebilir. Çocuk Valorant oynadığı için tabii. Sen 10 üzerinden 7,5 sevmiş. Ben 10 üzerinden 7 daha güçlü karakterler var. Ali işte sen 10 üzerinden 7,5 etkileyici geliyormuş. Emir 10 üzerinden 4,5 sade ve güçsüz. İşte çok kaslı. Sense 5,5 vermişsin, havalıymış. Part 2 yakında. Kanka bir şey diyeceğim. Sen benim bu neydi? Eşyalarımı puanlamayla ilgili video yapacak.
Fotosunu at yapayım.
Attım ya fotosunu ben sana.
Ha, en baştan at.
Tamam atarım sonra.
Ama kanka hızlı geç, video 5 saat oldu ya.
Neyse tamam. Şimdi başka ne göstereceğiz?
Ne bileyim.
Topluluğu şu anda hala yapamadı. Evet. Bu arada bu benim kanalımda da var. <clears throat>
Kesin almadın ha. Kesin görmedin de kendin türettin.
Ama Ali mesela sende şöyle bir şey var. Sende bazıları boş, bende hepsi dolu.
İşte ama yine de ben orayı koymasam sen bunlardan hiçbirini koymayacaksın.
Bak bende ne var kanka baksana be. Her plaket farklı renk saç. Gri'de gri renk saç.
Saçını mı boyayacaksın?
Aynen.
Değişik.
Aynen. Plaketin rengine göre saçımı boyayacağım.
Plaket? Abone plaketi mi?
Abone plaketi ne plaketi olacak?
Ha, saçın hep aynı kalırmış.
Zaten zor olduğu için benim bayağı bir abone olmam neyse. Nick'in sesi gelmemiş bile.
Orada arkadaşım aşırı önemli konuşma yapıyor. Onu kaybettim ya.
Kanka şimdi ne göstereyim sence? Ne var? Telefonda bu sefer Minecraft oynuyor.
Gir kanka. Minecraft çöküyor. F'ye bas.
O karakterin büyüklüğü peki.
O karakteri bu arada ben kendim yaptım ha, emek.
Arkadaşlar yakında ben de Minecraft yükleyeceğim. Bana de Minecraft videoları gelecek. Yani yakında dedim de.
Bak kanka. Bir like, bir güç tel için. Bak hareket <laughs> etmiyor.
Ben de Minecraft çekiyor bu arada. Ben de ekranı çevirmeye çalışıyorum biliyor musun? Alışkanlık kalmış.
Görüyorum zaten ben mouse'u.
Videoda belki 4K değil, sebebini biliyorsunuz. Ya kanka ben böyle oynamıyordum ya. Kasıyor dehşet. Ben bir elimle hareket ediyordum, bir elimle zıplıyordum. Diğer elimle de böyle ekranı hareket ettiriyorum.
Ha ben hem şöyle sol elle hareket ediyorum.
Ekranı
Sağ elle ekranı hareket ettirip hopluyorum.
Aynen.
Öf, bir FPS aldı daha önce. Kasıyor hala.
Kasıyor Hala çökmedi.
Bak.
Ne zaman çöküyor kanka?
Kanka şu an çökme ekranı bile kasıyor. O yüzden gelmiyor. Bekle, öyle yapma, öyle yapma. İzle gel, bekle bekle. Arkadaşlar fotoğraf çekmiyorum. Bu benim
Arkadaşlar benim de telefonum var. Aynen. Benim eski telefonumda vardı.
Bro.
İstanbul ve neye düzelecek mi artık? Arıyorum biraz.
Kanka bir tık kasıyor hemen. Bak bekle, sonunda buradan ayarları birazcık düşürüyorum.
Burada grafikler
Bak kuziler neden? Ah be, bu benim kuzenimle yaptığım Minecraft <laughs> dünyası. Bak nasıl hoplama tuşuna basıyorum ya.
Çekirge maşallah. Kapıyı yanlış koymanız çok iyi bu arada. Çok güzel koymuşsunuz kapıları.
Kanka oradan hopluyorsun. Bak yatak yapmak istiyorum. Oğlum hiç balta sallanmıyor ya. Bedrock kötü.
Bir et artı bir et. Oyuna vur. Tık.
Burada ben şey arıyorum. Yün.
Bakın. <laughs> Yüzmeyi bilmiyorsun tabii şu anda.
Yo, yüzüyorum kesin kanka.
İzliyorsun da şey bu şey olayı sıkıntı oluyor senin için. Zıplama, kamerayı döndürme aynı şekilde yapamıyorsun ya.
Ben yaparım kanka. Bana ben 3 şeyi aynı anda basıyorum yani iki el kullanıyorum.
E, Kanka bu arada bu telefondaki Minecraft'ta da gerçek Minecraft'taki gibi zıplayıp vurabiliyorsun.
Evet.
O değil, ben telefonda Minecraft oynamanın prosu oldum. Çünkü hiç bilgisayarım olmadı. Yani daha önceden oldu da.
Ya ben de eskiden proydum, şimdi bir tık.
Hiç bilgisayarda Minecraft oynamadım çünkü. Ben telefonda proyum Minecraft'ta.
Ben proyum her şeyde ya. <laughs> Telefon hariç.
PlayStation'da da mı prosun?
Aynen aynen. Harbi aynen. Araba sürüyorum.
Helal
Araba oyununa gidiyorum PlayStation'da. Diyorlar kaç kişisiniz?
Hayır, çamaşırda
Ben dedim iki. Dediler teksiniz. Ben dedim ben ve arabam.
Ne diyorsun ya?
Sen bir çökme mesajı daha al.
Diyor değil, ne?
Videoda değilken bir çökme mesajı da.
Burada değilken bir küfür mesajı daha almıştım. Kanka videodan dolayı kastırıyor büyük ihtimalle.
Yok kanka.
Videoda kastırıyor olabilir.
Çünkü bunun ekran kaydedicisi iyi.
Ne çekeceğim?
Telefonun 3 GB RAM'i var.
Bir saniye Ali, sesimi kapatmam gerekiyor da. Sen bir şeyleri yap, ben geliyorum.
Tamam. O şey bence şimdilik bitireyim. Çok uzun oldu. Hemen bir bakacağım. Ne 2 GB mı, hemen bitirmem lazım. Görüşürüz arkadaşlar. Ben her zaman bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.